Herkese yeniden merhabalar, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün 31 Ekim 6 Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Tüm yay, güneş yükselen ay burcu yay olanlara güzel bir hafta dilerim. Biraz herhalde kahveyi ben fazla <laughs> koymuşum. Biraz kahve yoğun olabilir. Bu tamamen benden kaynaklı. Aslında biraz da sizin şansınıza daha yaparken hem göstereyim şöyle. Daha yaparken başlıyorum yay burçları diye niyetlenmeye, teker teker yapıyorum çünkü fincanları. Şimdi arkadaşlar şurada bir başlayalım. Şu dip kısma bir bakalım arkadaşlar. Birazcık kendinizi kapatmışsınız. Muhtemelen başta umutlanmışsınız ama sonrasında yok ya olmaz diyerek sanki böyle hafiften kendinizi kapattığınız bazı olaylar var. Hiç kendinizi kapatmayın. Çünkü bu işte başta heyecanlanıp sonra heyecanınızı kaybetmenize neden olan aşk, iş, para ya da bir başvurunuz var, işiniz var. Bakın heyecanınızı kaybetmeyin. Çünkü bu hafta bununla ilgili konuşmalar yapıyorsunuz. Bununla ilgili belki hani araştırma diyebilirim. Acaba ya gerçekleşirse bir sonraki adımda beni neler bekliyor? Bakın aşk, ilişki hiç fark etmez. Bunlarla ilgili konuşmaya başlıyorsunuz. Hatta şurada sanki kollarınızı çok fazla yukarıya kaldırmış. Bu konuyla ilgili çok sevinçli görünüyorsunuz. Yani yaptığınız konuşmalar umutsuz değil, umut vaat eden. Kendinizi hani böyle iyi hissetmenizi sağlayacak güzel konuşmalar yapıyorsunuz. Şurada iki kişisiniz, çok dip dibesiniz. Aslında şöyle biraz uzaktan baktığımda sanki böyle iki tane güzel yaprak diyebilirim. Sanki böyle hafiften kalp oluşturmaya çalışılıyormuş gibi bir görüntü var. Şimdi arkadaşlar şurada kapalı bir telefonla aslında beraber yorumladığımda şöyle bir durum var. Sadece aşk olarak almayın bakın. İş ilişkileri olabilir. Siz ve anne baba, siz ve anne, anne ve baba arası, iki kardeş arası hiç fark etmez. İkili bir ilişki görünüyor. Bu iş ilişkilerinde yaptığınız konuşmalar da olur. Bu şekilde çok fazla dip dibesiniz. İki tane yaprak olarak aslında sizleri nitelendirdiğimde, kalp olarak sizi nitelendirdiğimde ortak bir birliktelik durumu manasına geliyor. Evet bu bir aşksa bir birliktelik olabilir. Güzel bir birliktelik olabilir. Bu işse evet siz de artık o iş yerinde çalışan kişilerden bir tanesiniz. Anne baba arasında bir sıkıntı varsa bakın birleşme olabilir. Kardeşler arası bir sıkıntı varsa evet birleşmeler olabilir. Böyle bir güzellik görünüyor. Şöyle bir devam ediyorum. Burada bir kişi var. Şurada da bir kişi var. Sizin muhatabınız olan kişinin böyle sanki birisi gelmiş kafasını böyle şampuanlar gibi, yıkar gibi, köpürtür gibi kafasını ona böyle sanki bir şeyler söylüyor. Hani birisine masaj yaparken böyle arkasına hani ister istemez sırt kısmına geçersiniz, bir şeyler söylersiniz ya böyle.
Aynı onun gibi böyle kafasını okşarken, ona yardımcı olurken bir yandan böyle fısır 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 bir şeyler söylüyor. Yani bir akıl hocalığı taslıyor, bir akıl vermeye, daha doğrusu kendi istediklerini bir empoze etmeye çalışıyor diyebilirim. Arkadaşlar böyle bir insan gelecek. Nereden anlayacağım ben bu insanı? Bu insan birazcık değişmiş bir insan. Yalnız burada empoze etmek istediği şeyler illaki kötü olacak diye bir şey yok. Çünkü bu sizin bir partneriniz olabilir. Kavga etmiş olabilirsiniz. Sizinle ilgili bak onun gönlünü böyle alabilirsin, şu lafları söyle de diyebilir. Aynı zamanda size kışkırtıyor da olabilir. Kişi burada iyi ya da kötü diyemem. Kişi burada sizden yana değil de daha çok şu sizin muhatabınız olan kişiden yana, onu söyleyeyim. Yani amacı buradaki kişinin iyiliğini düşünmek. Hani sizin iyiliğinizi değil, bu kişinin iyiliğini düşünüyor. Ve bu kişinin adında soyadında SA harfleri var. Sevdiğiniz birisi de olabilir, sevmediğiniz birisi de olabilir. Sevmediğiniz biri ise kötü şeyler söylüyor olarak, iyi biri ise, sevdiğiniz birisi ise ama aranızda ufak tefek bir sıkıntı yaşanıyorsa bununla ilgili de bu kişi o zaman benimle ilgili iyi şeyler söylüyor ya da bu kişi iyi şeyler söylüyor, bu kişi de bana iyi şeyler söyleyecek olarak alabilirsiniz. Birazcık karışık anlatmış olabilirim ama durum tam olarak bundan ibaret. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar nasıl diyeyim size? Şurada bir tane Y harfiniz, şurada da bir tane G harfi var. Y harfinin şekli birazcık farklı. Normalde seçimleri ifade ederken buradaki Y harfiniz birazcık sizin alengirli işlerinizden, alengirli böyle karışık işler, karışık ilişkiler, iş hayatım karışık, aile hayatım karışık, yani böyle çorba gibi olmuş bir durum var. Belki eğitim hayatınız, yani çok fazla üzerinize yükler binebilir, her şey birbirine girebilir. Böyle bir olay var. Ha kötü değil ama bir yoğunluktan dolayı ne yapacağınızı kestiremiyorsunuz. Her şeyden yarım yarım ve 9 rakamı da bu şekilde yarım yarım olan işleriniz varsa, karışık olmuş, çorba haline gelmiş işleriniz varsa, bunlarla ilgili böyle bir dönemin bittiğini, yani bir şeyler varsa, işte ilişkiler dediğim gibi iş olabilir, her şey böyle çorba oldu, her şey birbirine girdi dediğiniz anda tamam ya ben bunu topluyorum diyen kişi olabilirsiniz. Çünkü liderlik vasfınız var. Ama onun haricinde ailenin toparlayıcı başka bir insanı varsa tabii ki o da bu olayları düzeltmeye, düzlüğe çıkmaya çalışabilir. Bakın burada bir şeye tekme atmışsınız. Bakın buradasınız. Ayağının biri yerde, biri ileride ve ayağınızın ucunda bir şey var. Bunu sektirmiyorsunuz. Yani bir yetenek göstermek değil bu. Onu söyleyeyim. Bakın ayağınız çok düz. Eğer biraz kıvrımlı olsaydı yetenek diyebilirdim ama ayak çok düz. Bu da sizin bir şeyleri teptiğinizi gösteriyor. Bu hafta yani bir şansı tepiyor olabilirsiniz. Bir kişiyi artık seni istemiyorum diyerek ittirebilirsiniz. Ayrılabilirsiniz, boşanabilirsiniz. Bu bekarlığa son deyip evlenebilirsiniz. Hayatınıza birisini de alabilirsiniz. Hayır ya ben artık evli kalmak istemiyorum diyerek partnerden de ayrılabilirsiniz. Bakın sonuç olarak bir şeyleri artık istemiyorum, artık ittiriyorum durumunuz var ve karşınızda da bir kişi size hayretlerle bakıyor. Sanki siz hiçbir şey yapamazmışsınız, siz hayır demeyi bilmiyormuşsunuz, sizin iradeniz yokmuş gibi size hayretlerle bakıyor. Bakmaya da <laughs> devam etsin diyelim bu kişiye. Burada güzel bir kağıt oluşturma dönemindesiniz. Bakın güzel de bir 5 rakamınız var. 5 rakam arkadaşlar sizin çok çok güçlü olarak artık bir şeyleri devam ettirebilme potansiyelinizden aslında burada bahsediyor. Bu da hani işte kağıt işleri, eğitim hayatınız olabilir, sınavlarınız olabilir, mesajlaşmalar olabilir. Bakın bunların hepsi güzel, temiz olarak söylüyorum. Helal kazançlar olabilir, iyi mahkeme kağıtları olabilir. Bakın sanki siz hiçbir şey yapamazmışsınız, sizin paranız yokmuş, siz çok korkakmışsınız, hiçbir şeyin sahibi olamazmışsınız. Ne aşkınız olur, ne işiniz olur, bakın okuyamazsın. Yani bu şekildeki olaylar sanki birilerinde bu şekilde görünmüş. Ama siz bu konularda bakın böyle bir toparlanma dönemine genel olarak giriyorsunuz. Bakın ayağınızı ileri atmışsınız, ayağınızın altında bir diken var. Demek ki daha önceki zamanlarda da birazcık ilişkilerde olabilir, aşk hayatında olabilir. Bakın aynısı, gördünüz mü? Daha önce denemişsiniz, ayağın şekli yamulmuş. Daha önce denemişsiniz, olmamış ya da hanenizden birisinde bir sıkıntı çıkmıştır. İşte şimdi sende de olur gibi bir düşünce var. Hayır, alakası yok aslında ama sıkıntılı bir konuya da adım attığınızı bilmeniz gerekiyor. Neden derseniz bakın ayağınızın altında dediğim gibi bakın bir diken var ve ayağınız şiş görünüyor. Bu da tabii ki başlattığınız işler, ilişkilerinizle ilgili birazcık sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ki ona keza bazı riskler olabilir. Ayağına dikenle batabilir, ayağın yaralanabilir. Bunlara hazırlıklı olman lazım. Ayağını çekersen az önce bahsettiğim fırsat kaçırma, bir şeyleri resmen ayağınızla tepme durumları bakın gündeminize gelebilir. Dikkatli olun. Burada da bakın bir düşünce seli var. Bu düşünce seli sizi bir yola götürebilir. Onun haricinde bakın fincanda söyleyeceğim bir şey yok yani. 3 tane birden aktı. Şimdi arkadaşlar bu arada evet bu kadar yoğun <laughs> olmaması gerekiyor. Tamamen benim elimin ayarının <laughs> olmamasıyla alakalı. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 3 tane güzellik akıyor. 3 tane güzel niyet var. Mutluluk getirsin her birinize diyelim. Şimdi bakalım bunlardan kaç tanesi devam ediyor. Bakın bir tanesi diğeriyle birleşti. Demek ki az çok ortak bir konuyu anlatan durumlardan ibaret. O çok hızlı aktı, o ikili güzel aktı, birleşerek aktı.
Yani para istiyorsunuzdur. Bir de mahkeme işiniz vardır. Sonuç olarak olay paradır. Hop bakın beraber aktı. Demek ki hani az çok birbirini takip eden durumlar. Şu kısım bakın diğerinden biraz daha ayrı akıyor. Bu birazcık belki hani okulu bitireyim. Belki daha birinci sınıftasın, önünde daha bir yılın, belki daha 3 yılın var. Bak daha çok uzun zaman var. O yüzden biraz daha geç akıyor görünüyor. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3. Toplam 3 tane gene birleşti. Gene ortak bir konu. Bakın güzel bir şans durumu kendisini gösteriyor. Burada da o ikili birleşen hızlı önce aktı. Burada da yine aynı şekilde. Ama şu tek başına olan şey için bakın burada da söyledim. Birazcık beklemeniz gerekiyor. Yani sabır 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 nereye kadar diyebilirsiniz. Ama bir tane olayınız var ki arkadaşlar tamamen demek ki şans, tamamen demek ki beklemeye dayalı ya da sizin bir adım atmanıza dayalı olarak olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla açıkçası tabakta söylenecek bir şeyiniz yok. Zaten şu 3-3 akması güzel bir durum. Burada bu arada 3 rakamını söyleyeyim. Zaten elimden geldiğince sayılarla ilgili hani kendi hayatınızda da bir şeyler görebilin, alabilin diye söylüyorum. Çünkü ben özel bakım yapmadığım için size bunu bir daha başka bir yerde ben söyleyemem. O yüzden söyleyebileceğim tek kanal bir burası, bir de Instagram. Başka da yok. O yüzden söyleyeyim. 3 rakamı burada sizin bolluğunuzu, bereketinizi ve çoğaltmanızı anlatıyor. Şimdi buradaki bolluk, bereket evet paralar vesaire olabilir. Bolluğu bereketiyle gelen bir çocuk da olabilir. Evlenerek ya da hayatınıza birisini alarak hayatınızdaki nasıl diyeyim böyle insan sayısını evlenerek nasıl çoğalıyorsunuz aslında? Hani azalmıyorsunuz, çoğalıyorsunuz. Yeni bir aile oluyor ortaya. Bakın böyle bir çokluk olabilir. Bebekle beraber gelen çoğalma olabilir. İkinci bir iş durumunuz, ikinci bir okul durumlarınız gündeminizde olabilir. İkinci bir hayat, değil mi? Böyle durumlar gündeminizde olabilir arkadaşlar. Bunlardan aslında bahsediyor. Yani onun dışında da söyleyeceğim bir durum burada yok. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.